Abdi! Abdi! Abdi!
Buyur bey baba.
Aferin evladım. Tam istediğim gibi yapmışsın. Evime tertemiz, ehli namus, pırlanta gibi insanlar yerleştirmişsin.
Tabii, ben insan sarrafıyım.
Eh, sen şimdi iki mecidiyeyi hak ettin değil mi?
E tabii bey babacığım.
Tabii! Al sana iki mecidiye!
Ah! Ne oldu bey babacığım, niye vuruyorsun?
Nasıl vurmam ulan? Evimi Kanlı Nigar adlı aşifteye verip beni herkese rezil ettin!
Beni de kandırdılar.
Kandırmışlar! Ahmak herif! Kafa var mı zaten sende?
Yok mu?
Hay Allah! Ne olacak şimdi? Ne yapacağız?
Şey, kadıya başvurur, tahliye ilamı alırız.
Olmaz, olmaz!
Niye?
Saraydan duyulur. İtibarım iki paralık olur. Bana bak, bu işin tek yolu aşifteyi korkutarak evden çıkarmak. Bana çabuk hemen İstinyeli Deli Eşref'i bul. Bu işi ancak o halleder. Hadi!
Baş üstüne.
Hiyeyt! Bana merhaba diyenin ciğerini sökerim. Selamünaleyküm diyenin dalağını deşer, böbreklerini alırım.
Şey...
Hazır doktor ayağına gelmişken fıtığını aldır da kurtul.
Zevzeklik etme Abdi! Geç otur şöyle Eşref Bey oğlum.
Eyvallah babacığım.
Bak evladım, yukarı mahalledeki konağı kiraya verdik. Meğer hata etmişiz. Namuslu diye evi verdiğimiz hatun, meşhur Kanlı Nigar.
Hiyeyt! Ben de onu arıyorum bey baba. Astım gitti, kestim gitti, biçtim gitti.
Anlaşıldı, bu herif terzi. <laughs>
Sen sus ulan!
Otur evladım, otur, sakin ol.
Eyvallah bey babacığım. Eyvallah.
Senden arzumuz bu hatunları evden çıkarman.
Sen hiç merak etme bey baba. Mahallenin namusu bizim namusumuz demektir. Yeter ki bizi gör.
Olur, göreyim.
O karının sülalesini yedi mahalle öteye sürmezsem bana da İstinyeli Deli Eşref demesinler. Bizi iyi gör bey baba.
Göreyim, hadi göreyim seni oğlum.
Hey, var mı ulan? Havada uçan, karada kaçan, anasının koynundan kız kaçıran! Var mı ulan bana yan bakan, ha, var mı?
Yok abi, ben düz bakıyorum.
Öyleyse bana eyvallah!
Güle güle canım.
Hiye!